Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlıklı ve sıhhatlisinizdir. Siz ve sevdikleriniz, ben ve sevdiklerime sıhhat, sağlık dileyerek başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün eril ve dişili biraz konuşturacağım. Ama öncelikle aklınızdaki kişinin andaki hissiyatlarına bir bakalım. Aklından neler geçiyor ve şu anda neler hissediyor, neler düşünüyor diye bir açalım kartlarımızı. Bakalım. Kim için soruyoruz? Tüm sorularımız, açılımlarımız beğenen, takip eden ve yorum yapan canlar için. Açılıma dahil olmak istiyorsanız lütfen beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayın. Ve biliyorsunuz ki tüm açılımlar zamansız zamana. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için uyanları alıp uymayanları evrene iade edebiliyoruz. Evet, aklınızdaki kişi tam şu anda neler düşünüyor, neler hissediyor, neler yaşıyor diyelim bakalım. Önce bir, sonra da erille dişili konuşturalım. Evet. Senden sonra bakalım bakalım neler söyleyecek. Evet. Önce şöyle diye söze başladı arkadaşlar. Benim dedi bağımlılık sorunlarım var. O yüzden gelgitler içerisindeyim. Hani ne senle ne sensiz ya da X kişi. Yani bir kişiyle devamlı bir arada da kalamıyorum, ayrı da olamıyorum. Böyle bir durum içindeyim dedi. Karakteri bu, buymuş yani. Size diyor ki sana dedi küçük sürprizler yapmak istiyorum diyor. Sana diyor böyle bir e, sürprizler yapmak istiyorum. Seni böyle aniden şaşırtmak istiyorum. Böyle olduğunda, sen sevindiğinde, e, şaşırdığında da bunlar da benim hoşuma gidiyor dedi. Allah Allah. <coughs> Sevgi diyor sadece sevmek, seviyor olmak değil, emek vermek. Ben maalesef ki yeterince emek veremedim diyor. Aferin. Aferin çocuğum, dürüst oldun. Evet. Sevgi diyor sadece sevmek değil. O benim de çok sevdiğim, çoğunuzun da çok sevdiği Selvi Boylum Al Yazmalım filmindeki gibi emek vermektir. Ben yeterince emek veremedim ilişkimize diyor. Duygu ve düşüncelere bakalım nedir, ne yapıyor, ne yaşıyor, ne düşünüyor dedik ya. Beni senin kadar seven birini asla bulamayacağım dedi arkadaşlar. Bulamayacaksın. Bulamayacaksın diyoruz biz de. Bakalım. Sensizken baktığım eski fotoğrafımız hala beni seviyor olduğunu düşündürüyor bana dedi. Şimdi arkadaşlar bu kolektifime, bu açılıma dahil olan arkadaşlarımız da gene çoğunda zaten yani bir arada olanlar, çok mutlu olanlar, yani neden baktırsın, başka şeylere baktırabilirler. Ee, burada ayrılık enerjileri var. Ee, yollarını ayırmış olan arkadaşlarım var ama e, kişiler hala birbirlerini unutabilmiş değiller. Bu aklınızdaki kişide resimleriniz var. Belki hepsini yaktım, yırttım, bende hiçbir şeyin kalmadı, sildim demiş olabilir. Ama hayır, burada diyor ki e, bakıyorum ve oradaki senin gözlerinden, senden aldığım hissiyat senin beni de, sevmeye devam ettiğini düşündürüyor bana dedi. Devam ediyoruz. Ansızın bir gün pat diye karşınıza çıkmak istiyor arkadaşlar bu sizin. Yani sizden de biraz çekiniyor, biraz değil çekiniyor. Çekiniyor ama diyor zamanını bilmiyorum. Hani belki şu an bu açılımı yaparken, e, belki bir ay sonra, belki bir hafta sonra ama bunda böyle birden hiç ummadığınız anda sizin karşınıza gelip sizi şaşırtma isteği var. Peki. Seninle diyor aramızda ayrılalım, barışalım, ne olursa olsun. Bu döngü bitmez. Bizim aramızda sonsuz bir döngü olduğuna inanıyorum diyor. Ben de öyle düşünüyorum arkadaşlar. Bu kolektifime, bu açılıma dahil olan arkadaşlarım için. Ee, Bu kolektifteki arkadaşlarımın çoğunun ilişkisi bitemiyor ama olamıyor gibi. Devam edelim. Mucizelere diyor ben senle inandım. Yani e, seninle beraber olmamız, belki sizi uzaktan çok beğeniyordu e, ya da belki birinizin hayatında sizin veya onun birileri vardı. Hani ol, olmayacak bir şeydi ama oldu. E, şu an içinde de gene olabilirlikle ilgili bir umut ışığı varmış efendim içinde. Özgürlüğümü dedi en son, bay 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 bay. Özgürlüğümü seninle tamamlayamıyorum. Çok kontrolcüsün. Bu da beni rahatsız ediyor dedi. Şimdi ayrılık enerjisinde olanlar çok e, dedik. Evet. Şimdi bu kişi kafasına göre takılmak istiyor. En başta da dedi ya arkadaşlar, benim bağımlılık sorunlarım var. Hani ben devamlı bir kişiyle bir yerde bir şekilde kalamıyorum. E bakıyoruz kartlara. Burada seven bir kişi var. E, hala unutmamış, vazgeçmemiş, e, sizinle ilgili hayalleri olan bir kişi bu. Fakat ilişkinin getirdiği sorumluluklardan da sıkılan, bağımlılıktan sıkılan, hesap vermekten sıkılan da bir kişi. Peki, aklınızdaki kişi eril enerji ise, tam şu an karşınızda olsa, aklınızdaki kişi eril enerji ise, tam şu an karşınızda olsa bakalım size ne söylermiş arkadaşlar. Aklınızdaki kişi eril enerji ise tam şu anda karşınızda olsa size ne söylermiş? Bakalım. Seni yarı yol, ay, seni yarı yolda bıraktığım için çok üzgünüm dermiş. Evet. Çok üzgünüm. Vallahi üzgünlük para etmiyor. Allah sorsun. Onlar da sualini versin arkadaşlar. Peki aklınızdaki kişi dişil enerji ise tam şu anda karşınızda olsa size ne söylermiş? Bakalım bakalım arkadaşlar. Aklınızdaki kişi dişil enerji ise tam şu anda karşınızda olsa size ne söylermiş? Bana artık aşkını haykırmanı bekliyorum. Yoksa başka türlü ben artık sana adım atmam. Bir tane gene aklınızdaki kişi erilse son olarak bir kart alıyorum. Bakayım size ne söyleyecek. Benim kalbim sadece sana ait kadınım dedi. Dişil de dedi ki senden tek isteğim sesini duymam.
Seni seviyorum. Senin de beni sevdiğini biliyorum dedi. Ay vakit varmış, ben bitiyor zannettim. Eril'den bir tane daha alıyorum. Sana söylediğim tüm kötü sözleri keşke geri alabilsem dedi Eril. Dişil de diyor ki arkadaşlar, ben zamanında senden vazgeçen taraf oldum, özür dilerim. Yahu arkadaşlar, birbirinize çok kapris yapmışsınız, çok inatlaşmışsınız ama bu kişiler ee, demin de söylediğim gibi sizin aranızda bitmez tükenmez bir döngü var arkadaşlar. Bana göre de ne bu iş biter ne de kolay kolay tamama erer. Hakkınızda hayırlısı diyoruz. Sizi seviyorum.